Merhaba, Ayşe Yeliz Gülle ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Tao Vinyasa akışlarından biri olan Altın Tohum serisini size göstereceğim. Peki bunu ne zaman yapacaksınız? Mesela yin pratiği yapacaksınız. Yin'den önce bedeninizi ısıtmak için bu akışı uygulayabilirsiniz. Ya da çok fazla pratik yapacak vaktiniz yok, canınız istemiyor. O zaman bu akışı belki üç kere, belki dört kere biraz e, müziği açıp, biraz belki de ışığı kısıp bu e, akışı çok rahat uygulayabilirsiniz. Şimdi e, bir takım önemli noktalar var. Onları belirtmek istiyorum öncelikli olarak. Bir kere bu akış sırasında ayaklarımız hep mobil olacak. Yani bu ne demek? Ayaklar dizimizin ne hissettiğine göre sürekli bir değişim içinde olacak. Mesela ben pozu yaparken belki benim topuklarım içe kayacak ama sizinki biraz daha geri durabilir. Yani ayaklar sabit olmayacak, dizimizin ne hissettiğine göre sürekli bir değişim içinde olacak. Birinci nokta buydu. İkincisi de bu e, pratik sırasında çok fazla öne eğilmeler var. Eğer bir baş dönmesi varsa ya da e, boynunuzu öne sarkıtmakta bir problem yaşıyorsanız çok fazla başınızı öne sarkıtmamanızı tavsiye ediyorum. Şimdi başlıyoruz. Matın uzun kenarına gel. Burada ayak boyun yaklaşık olarak e, bir bacak boyu kadar olsun. Ama yine de bunu kendinize göre modifiye edebilirsiniz. Yaklaşık şöyle bir ayaklarımı açtım. Derin bir nefes al. Belki gözlerini kapat. Şimdi aç gözlerini. Kaldır kollarını. Tek tek en küçük parmağından başlayarak avucunun içinde ör. Sonra el bileğin, dirsek, bük ve omuzlarını şöyle geriye doğru al. Sanki iki tarafta bir duvar var ve ona ulaşmak istiyormuşsun gibi ellerini duvara doğru ittir. Bakın topuklar içe doğru geldi ve buradan ayaklarımı düzleyerek öne katlandım. Ellerim iki, ikisi de matımın üstünde duruyor ve şimdi sağ elimin parmak ucuna doğru, parmak ucu da olabilir, tamamen de e, bastırabilirsiniz mata doğru. Parmak ucundayım ben. Burada ve sol kolumu gökyüzüne doğru kaldırdım. Ve şimdi geldim ortaya. Yine iki elim yerde. Bu sefer sol elimin parmak ucundayım. Bakın sağ kolumu gökyüzüne kaldırdım ve bir çevrilmeye gidiyorum. Burada bazılarının ayak topuğu belki yerden kalkacak. Buna müsaade ver. Ve geldim. Buradan yerin enerjisini topladım. Sanki bu bir küre gibi kaldırıyorum. Ve boynumun hizasına geldiğimde ellerimi yukarı kaldırdım. Şimdi ayaklarım karşıyı gösteriyor.
Su içen kuş ve uzayan at. Burada boynunu kaldırabilirsin. Ben böyle daha çok rahatım. Tekrar su içen kuş ve uzayan at. Buradan geldim. Küreyi aldım. Ve alt karnımın orada birkaç nefes duruyorum. Hara bölgesi bedenimizin güç merkezi. Burada birkaç nefes soluklandım ve tekrar akışıma devam ediyorum. Kaldırdım kollarımı. Yine tek tek parmaklarımı örüyorum. Sonra el bileğim, dirsek, şöyle sırtımı yuvarladım. Ve buradan tekrar ortaya geldim. Bu sefer sağ elimi sağ ayağımın içine doğru aldım. Bakın sol topuğuma yerden kalkıyor. Ve burada belki sağ ayağınız biraz bükülebilir. Sol kol gökyüzünde. Tekrar gel merkeze. Ve bu sefer sol el sol ayağının içinde, kaldır sağ kolunu gökyüzüne. Ve gel tekrar. Al topraktan enerjiyi. Ve buradan su içen kuş, uzayan at. Su içen kuş. Arka bacaklarımdaki gerilmeyi hissediyorum ve uzayan at. Ve buradan tekrar küreyi aldım. Hara bölgesinde tuttum. Ve burada birkaç nefes alalım. Şimdi hazırsak eğer tekrar diğer akış için kaldırdım kollarımı, parmak uçlarımı örmeye başladım. El bileğim, dirseğim. Ve burada öne katlandım. Bu sefer sağ elim sol ayağımın içine doğru gidiyor. Bakın sağ ayağım yerden kalktı, topuğum yerden kalktı. Ve şimdi ters bir çevrilmeye gideceğiz. Ve sol kolumu gökyüzüne kaldırıyorum. Dengede biraz zorlanabilirsiniz. Ve sonra tekrar sağ ayağım matın kısa kenarına doğru. Sol elim burada. Sağ ayağım, sağ kolumu kaldırdım. Ve al yine topraktan enerjiyi.
Ve buradan su içen kuş, uzayan at. Burada da kalabilirsiniz. Yani tam çömelemiyorsanız eğer belki burası da sizin için uygun olabilir. Son kez su içen kuş. Kollarım bir kanat gibi arkana ve uzayan at. Ve ayaklarımı düzleştirdim. Burada enerji topu olarak küremi alt karnıma doğru getirdim. Bedenimizde en fazla enerjinin geçtiği noktalar eller, ayaklar. Burada biraz kalıyorum. Bu bedeninden ürettiğin enerjiyi, eğer şifa bulmak istediğin bedeninde bir ağrı varsa oraya koy. Bu akışın bedeninde yarattığı duyumları izle. Akış bu kadardı. Ee, devam eden videolarla ilgili bilgi almak istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.